Alışverişten geliyorum efendim. Aynı kıyafetleri aldım. Ee, bu da köy yumurtası efendim. Burada da Aruşka kızım mamasını yiyor, etini yiyor güzelce. Oh, ne kadar güzel. Köy yumurtasını açtım. Şimdi birazdan az sonra buzdolabına koyacağım. Yine kızım maşallah Aruşkam benim bir tane güzel böyle et yaptı annesi ona. Yiyor şimdi. Burada iki adet domates var. Soslu, baharatlı tavuk pirzola. Bir adet köy biberi var burada. Maşallah kızım ne güzel yiyor. Oh, afiyet olsun kızıma. Mutfakta saksıda yetiştirmiş olduğum e, yeşil soğan. Organik. Şöyle topluyorum. Salatamız hazır. İçinde ne var? Domates, e, kuru soğan, köy biberi, limon, yağ, sumak, tuz. Mutfakta saksıda yetirmiş, yetiştirmiş olduğum e, yeşil soğan organik efendim. Yanmaz tava, tenceremiz tava, ocağa koyduk efendim. Güzelce yıkadıktan sonra tavuk pirzolamızı ne yaptık? Tavaya ilave ettik. Üzerine yağ ilave ettik efendim. Altını da kıstık. Ve şu anda biraz şöyle tuz serpelim. Kapağını da kapatalım. Dün e, kabak oyup dolma yapmıştım. Bunun içini de nasıl değerlendireceğim efendim? İçine iki diş sarımsak koydum. Kabağın içi oymuştum ya, kabağın içi. Şu an yağ kızdı. Biber salçası koydum. Biber salçasının rengine bakın efendim. Şimdi hemen şuradan kabağın ilave ediyoruz. İçinde sarımsak da var.
Karıştıralım. Altını da kısalım. Ve ay kaşık içinde kaldı. Kapağını da kapattık. Tavuk pirzolamız her ne kadar böyle tavada yapıldıysa mangal usulü görüyorsunuz efendim. Közden çıkmış gibi. Biber var, domates var ve soslu, baharatlı, bol baharatlı tavuk pirzola. Dolma dün oydum. Çok güzel dolmasını yaptım. Dün yapmıştım efendim, görüyorsunuz. Ve Baysal T V mutfağından ne yapmışız efendim? Kabak, kabağı oydum biliyorsunuz. Bu şekilde patlıcan gibi yani dolmasını yaptım. Ama bunun püf noktası var. Siz de bunu uygulayın. Dolmayı, şey kabak dolmasını oyduktan sonra çıkanı bu hale getirdim. Görüyor musunuz efendim? Kabak dolmasını oyarken içinden çıkanı bu şekle getirdim. Soslu olaraktan burada tavuk pirzola, e, biber, domates, burada benim e, mutfakta yetiştirdiğim soğan, e, burada da salata var efendim. Şöyle göstereyim. Evet.